Eğer bu videoyu sonuna kadar izlersen, sadece bugünün değil, belki de hayatının en karlı on dakikasını geçirmiş olacaksın. Çünkü bugün sana uyurken bile para kazandırabilecek üç gerçek ve uygulanabilir sistem göstereceğim. Bunları doğru uygularsan, para sen uyurken bile çalışmaya devam eder. Bu videoyu izleyen herkes dijital dünyada bir adım önde olacak. Hazırsan, başlıyoruz. Ama başlamadan önce, böyle değerli içerikleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bu kanalda sana kimsenin anlatmadığı dijital stratejileri sunuyorum. Birinci yol, dijital ürün satışı, yedi on dört gelir akışı. İlk yöntem, dijital ürün satışı. Bu sistemin mantığı çok basit. Bir dijital ürün üret, örneğin bir P D F rehberi, ajanda, poster, alıştırma dosyası ya da hazır bir liste. Sonra bunu bir kez oluştur ve sonsuza kadar sat. Dijital ürünler fiziksel kargo istemez, stok derdin olmaz. İnsanlar satın aldıkça senin hesabına otomatik para gelir. Bunun için kullanabileceğin platformlar Gumroad, Payhip, Ko-fi, Shopier, hatta Instagram üzerinden bile satış yapabilirsin. Peki nasıl yapacaksın? Canva'da sade ama etkili bir tasarım hazırla. P D F olarak indir. Üzerine bir açıklama yaz, ürününü bir platforma yükle. Ve işte bu kadar. Sen ders çalışırken bile insanlar bu ürünü satın alabilir. İşin en güzel kısmı, bu sistem senin yerine yedi yirmi dört çalışır. Bu konuda detaylı bir rehber videosu hazırlamamı ister misin? Yorumlara dijital ürün rehberi gelsin, yaz ve kanalı mutlaka takip et. İkinci yol, YouTube veya blog geliri, uykudayken tıklanır. İkinci pasif gelir yöntemi, YouTube veya blog gelirleri. YouTube'a bir video yüklediğinde o video sonsuza kadar internette kalır. Her izleyen kişiyle birlikte sana AdSense reklam geliri akar. Bu, gerçek bir otomatik gelir kaynağıdır. Aynı şey bloglar için de geçerli. Bir konuda bilgi yaz, örneğin günde elli T L kazanmanın yolları ya da yapay zeka ile yapılabilecek işler. Google'da biri bu yazıyı bulduğunda senin sayfanı ziyaret eder ve sen reklam geliri kazanırsın. Blogger, Medium, WordPress gibi ücretsiz blog platformlarıyla bunu hemen başlatabilirsin. Ayrıca A I destekli sistemlerle video veya blog yazıları da hızlıca hazırlanabilir. İsteyenler için otomatik içerik üreten sistemler hakkında ayrı bir videoda hazırlayacağım. Abone ol, çünkü bu videoların hiçbirini kaçırmak istemezsin. Üçüncü yol, e-kitap satışı, bilgin para olsun.
Üçüncü yöntem, e-kitap satışı. Bu da dijital ürünün özel bir türüdür. Bir konuda bilgi sahibiysen ya da sadece araştırma yaparak sade bir rehber hazırlayabiliyorsan, bunu e-kitap haline getirip satabilirsin. Konu önerileri, para yönetimi rehberi, yapay zeka ile içerik üretme, günlük planlayıcı motivasyon sözleri ve görev çizelgeleri, verimli çalışma teknikleri. Bu e-kitapları hazırladıktan sonra satışa koyabileceğin yerler, Amazon K D P, Google Play Kitaplar, Trendyol, P D F satış platformları ve kişisel web siten. İşin güzel tarafı, kitap bir kez hazırlandığında, satışlar sen başka şeylerle ilgilenirken bile devam eder. Eğer bu sistemle ilgileniyorsan ve e-kitap yazmayı denemek istiyorsan, yorumlara e-kitap zamanı yaz. Bu konuyla ilgili özel bir video serisi de hazırlayacağım. Kanalı mutlaka takip et. Bonus, ek fikir, yatırım yoluyla pasif gelir. Hazırsan bir bonus yöntem daha geliyor. Kazandığın parayı dijital yatırımlara yönlendirerek pasif gelir oluşturmak. Bu yatırım, hisse senedi olabilir, dijital varlık olabilir ya da reklam geliri sağlayan bir internet sitesi olabilir. Buradaki amaç şu, bir sistem kur, o sistemi besle ve seni büyütsün. Önemli olan sabırlı olmak, bilgili olmak ve sistemi iyi kurmaktır. Bu tür yatırımlara nasıl başlanır, hangi araçlar güvenilir, ne zaman hamle yapılmalı gibi detayları anlatacağım. Takipte kal, çünkü her videoda seni bir adım ileri taşıyacak bilgiler veriyorum. Şimdi düşün. Geceleri uyurken telefonuna satış bildirimi geliyor. Sabah kalktığında hesabında yeni bir kazanç var. Bu hayal değil, bu dijital dünyanın sunduğu gerçek bir fırsat. Ama harekete geçmeyen biri için sadece güzel bir düşünceden ibaret. Burası Paranın İşareti. İnternetten para kazanmak istiyorsan takip et.